Ramazan ayı boyunca ihtiyaç sahipleri ailelere iftarlık yemek ve erzak dağıtımı yapan Düzce Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü, Ramazan Bayramı öncesinde çocukları da unutmadı. Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala ise Düzce Belediyesi Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, evlerinden çıkamayan çocuklar için kapı kapı dolaşarak bayramlık kıyafet, ayakkabı ve balon dağıttı. Oluşturulan gezici ekip hem belirlenen adreslere hem de mahallelerde rastladıkları çocuklara bayramlık hediye ederek sevindirdi. Çocuklar mağaza haline getirilen minibüse binerek istedikleri kıyafet ve ayakkabıyı kendilerine seçti. Sosyal İşler Müdürlüğü ekipleri çocukların kıyafetlerini denemesinde yardımcı da oldu. Bayramlık dağıtımına Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli de katıldı. Çocukların bayram öncesi sevindirilmesi için bağışçılardan ve belediye imkanlarıyla yeni kıyafet ve ayakkabı aldıklarını kaydeden Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesinde vatandaşlarımıza dokunmaya devam ediyoruz. Pandemi dolayısıyla çocuklarımız iyice bunaldılar. Ailelerimize de hem destek olmak hem de bayramın geleneği olarak dayanışmanın kültürü içerisinde çocuklarımıza kıyafet ve ayakkabı armağan ettik. Onların yüzlerindeki tebessümü görmek bizler için mutluluk kaynağıdır. Başta çocuklarımız olmak üzere tüm Düzce'nin İslam aleminin Ramazan bayramını şimdiden kutlarım ifadelerinde bulundu.
Gel. Birer sırayla.
Birer kişi birer kişi alalım.
Evet. Onlar iki değil mi?
Dalda ama iki. O elbiseye bak orada. Ha, ona önündekine bak.
Al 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 al, onu almışsın.
Ben çocukları halledeyim.
Tamam.
Anne korktu. Tam gelir abla bir tane daha.
Bak bakalım ayağını. Bakalım. Oo, çok güzel oldu. Hadi öbürünü de giyelim. Harika oldu. Değil mi? Beğendin mi? Beğendin mi? Tamam. Düzce Belediyesi'nden geliyoruz. Çocukların bayramlık ihtiyacı var mı? Olur mu? Kaç taneler? 1, 2, 3. Gelin bir arabaya bakalım mı çocuklar? Olur mu? Hadi. Gel.
İyi bayramlar. El sallayın hep beraber. İyi bayramlar çocuklar.